Oyun Çetesi'nden herkese merhabalar. Ben Servet. Bayağıdır video falan yapmıyordum. Şimdi de GTA San Andreas oynayacağım. GTA San Andreas'ı bitireceğim. Daha doğrusu bitirmeye çalışacağım. Seri yapacağım bu oyunu. Bayağıdır oynuyordum ben GTA San Andreas'ı 2007'den beri falan. Şimdi de bitirmeye çalışacağım. Daha önce çok ne kadar bayağı gelmiştim ama bitirememiştim. Hile falan da kullanmayacağım. Hile orada. Hemen ilk görevimize gidelim. Karakterimiz hemen CJ'in evine.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Hemen otoparka park edelim. Devam etmek için kırmızı bölgeye yürü. Hemen Big Smoke.
You want to drive?
Hemen geçeyim ya.
Follow my lead.
Neyse. Adamlar falan geliyordu. Onlardan kaçacağız.
Woman, that's my game.
Şu kırmızı araba gelecek en arkadan.
Take you back some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed around here.
O adamdan kaçacağız.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Arkada mıyım ben? Arkada kalıyorsun diyor ya.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Tamam, vuracaklar. Vurma. Aa, ateş ediyorlar.
Jerk off!
İlk bölümleri falan ben hep ezberledim. Ondan öyle kolay. Hadi çık buradan. Heh.
Move it, C. Shit, a Ballas car's onto us.
Tamamdır.
Split up.
Şimdi birkaç dakika rahatız.
Keep up, motherfucker.
Ha, biraz çok az bir şey sağlığımız gitmiş.
You just a liability, CJ.
Ne oluyor lan?
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog?
Dur ben sizi götüreyim. Hop.
Oh!
Ah be. Hadi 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 hadi.
Was it this bad before you left?
İlk ben gideceğim.
East Coast got you all thinned out, home.
Her neyse, girmeyecektim ya.
Get out the way.
Adamlar gelecek şimdi. <laughs> Sen nasıl düşmedin oradan? Neydi ya bu adam? Aha, araba ters döndü. Dur şunun yanında bekleyeyim de. Patlasın. Hadi patla.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Her neyse ya, gelmişiz zaten. Tekrar gelecekler. Yağım gitmiş.
Move it, CJ.
Daha gelmiyorlar.
You embarrassing us, nigga.
Hadi hızlı.
I got with them motherfuckers, though.
Evet, ilk görevi de yaptık.
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I'm...
İlk görevde saygınlık alıyoruz. Otoparka park edelim. 2 tane bisikletimiz oldu. Hemen oyunu kaydedelim. 6 saat falan geçiyor. Biliyor zaten onu. Hemen şuna kaydedelim. Üst katta fotoğraf makinesi vardı o. Onu alayım mı? Lazım olur. Buradan oyun oynayayım mı? Neyse sonra oynarım. Şimdi R'ye gideceğiz. Neydi ya?
Hello?
Ray.
Hey, thought I'd explain some shit.
Daha demin altta yazıyordu onun.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed.
Enter. Heh, Ryder. Aynen, adamın adı Ryder'di.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Şimdi saçımızı keseceğiz.
Hey, Reese still run the barbershop?
Pizzacıya soyacağız.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever.
Hop buradan.
You got 5 minutes?
Al.
I'll be cutting you like a DJ.
Aa, hasar falan yok.
So when you running off again?
Çok ilginç.
I'm not. I'm thinking of staying.
Hasar falan almadık.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Burada güzel bir saç yapayım.
Sit down, CJ.
You want it hip or fly?
Benim favori saçım bu. Hep bunu yapıyordum.
No damn respect for your elders.
Aa, paramız yok. Tüh. O zaman bunu yapayım. Aynen bu.
Man, I'm good.
Tamam, güzel bu.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Paramız oldu mu onu alacağım ama. Daha doğrusu yaptıracağım.
Shit. I told you he was crazy.
Evet.
Man, you jacked up. Man, what's this?
Adamım yaşlanmışım dostum ya.
Shit look ridiculous. No respect for the hood.
Evet.
All clean as shit.
Nereye komik görünüyorum lan?
You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat.
Çok zayıflamışsın.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Tamam hadi. Oyun biraz Türkçe biraz İngilizce. Tam çevrilmemiş. Daha doğrusu benim yaptığım yama tam olmamış. Hemen yemek yiyelim.
Everything's well stacked, sir.
Bayağı yedireyim diyeceğim ama paramız az. Olsun, yesin ya. Bunda daha çok yiyor.
Here you go, enjoy. Watch it, it's hot.
Tam 200 olsun bırakacağım.
Enjoy your meal, sir.
Tamam yeter. Hemen kaçmayacağım.
This pizza parlor's no pushover.
Adamı ezeceğim. Aa, polis varmış. Ezeyim diyecektim de adamı ezemem.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Polis var. Aslında kurtulurdum polisten de. Yapacak bir şey yok.
Get out the damn way.
Evet, adamın evine de geldik. İkinci görev de tamam.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
Burada para veriyor muydu? Saygınlık mıydı?
Later, homie.
Ya saygınlık. Bunu da kaydedeyim. Ya bayağı <laughs> adam şişmanlamış. Üçüncü göreve gidelim.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Come on, fat.
Atlayalım. Ha, burada da sprey görevi.
Pardon. Tamam. Tamam kardeş, onu biliyorum ben.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Tamam. Bir de arkada var.
Effers ain't shit.
Send reinforcements. I ought to bitch slap you.
Oh, what was you saying?
Ne diyorsunuz lan? Ha? Aha, <laughs> polis geliyor.
It's about to start tripping.
Atla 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 hemen. Polis geldi.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Bize kaçarız ya polisten.
You on brand or something?
What your stupid ass?
I ain't frontin', y'all. My blunt ain't blunting.
Ya ne oluyor? Biz yolda neler yapıyoruz?
Let me take a quick smoke break, y'all.
Buradan gidelim.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Evet. Hemen 5 dakikaya yapıyorum. Lan gene mi polis geliyor?
What the fuck? Get that fool!
Ha? Yine yaptık. Devam. Tamam. Bir daha shift. Fazla şişman olduğunuzda, yani maksimum olduğunda böyle yerlere çıkamıyor. Ben bir yere öyle yapmıştım ama çıkamamıştım. Tamamdır.
Carl, quick, get in!
Hemen geliyor. Ah.
Come on, Pinga, move!
Get us back to the hood, CJ.
<laughs> Buradan gideceğim. İlla adam geriden gidecek.
I'm trying to
<laughs>
Like riding bike, ain't it, boy?
Tamam.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man.
Ha, geçmiyor da ya.
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Bir tane daha da görev yapayım, sonra sonlandırırım bölümü.
I'll catch up with you.
Aa, para verdiler, güzel.
Hey, what's going on with your shoes, CJ?
Güzel. Kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Aa, mouse oynamıyor. Heh. Telefon çalıyor.
Carl, it's Officer Hernandez.
Trying to mob me, right?
Bu hangi görevdi?
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
Ha, bunu da hatırladım. Baskına.
The hood's all messed up, huh?
Her şeyi alacağız. Adam alacağız.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Ha?
No wonder the families ain't up on it.
Evet, bir tane adam alalım.
Fool, who you hitting up?
HG hemen HG.
Righteous, homie.
Gelmiyorsunuz mu?
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street
Hey, stay real tight.
Saygınlık ne kadar?
don't bang no more.
Aa, hiç yok saygınlık.
Yeah, just get blown.
Ondan gelmiyor.
For sure.
Neyse, daha oyun 3 yaşında. Nasıl olsa 3 saygınlık.
Hey, slow down. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Bir tane adamı arıyoruz. Adamın evine gittik, evde yok. O zaman başka bir yerde.
We make sure to keep it locked on the hottest radio, Radio Los Santos.
Direkt arabayla gideceğim.
Hey, check it out.
Ah.
Somebody's selling to one of the homies.
Hadi geç. Ha, niye iniyorsun ya? Ben arabayla halledeceğim onu.
Hey,
Kalk kalk kalk. Al sana.
Man, I know this cat. Hey, grab hold of that bat over there.
Tamamdır. Şey var mı?
I'll risk suspension for this.
Beyzbol aldık. Hemen kaç.
I'm out. This can go one of two ways.
Hayır. Kahretsin. Ah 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 ah.
You like my asshole always holding up shit.
Niye o şeyi biniyorum ki ya? Motosiklete niye biniyorum ki? Ben de suç.
now you can buy a new one.
Kusura bakma dayı. Arabanı aldık.
Aa bak param da gitmiş ya. 100 liramı aldılar. Daha yanlış gidiyoruz.
Thanks, dude.
Çok yanlış gidiyoruz.
Thanks a lot. You a professional moron or just a gifted amateur?
Bir kere de aradan geçeyim be.
All right now, one love. Let's play a little more reggae for all the
Ya
Oh, what you doing, my
steppers out there,
yürüsene be
wheel?
see?
ya.
One love.
Dümdüz yol. Önünde hiç kimse yok. Adam yavaşlıyor ya. Sonra dövme falan yaparız adamı. Bakalım o saçımı yaptırdıktan sonra. Direkt dal. Ho ho! Takla atar diyordum. Hemen. Heh.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Atlamış, kaç kaç. Kaç lan. Nereye gidiyor? Adam da ne yapacağını şaşırdı.
The hood's all messed up, huh?
Hadi halledelim bunu.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more. Hey, slow. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Tamamdır, atla.
Gangsta lean, getting funky on the mic like a old batch of collard greens. It's the capital S-O-U suppression, double O P D O double G Y D O double G, you see. Showing much flex
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Hadi geç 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 geç. Dur la, dalacağım ben direkt bu adama.
Hey, partner, I'm working, man. Oh, you think I'm a bitch, huh?
Ne var lan, hemen çıkarıyorsun. Aa bak böyle daha kolaymış be.
Man, I know this cat. Hey, grab hold of that bat over there.
Tamamdır. Nerede bizim araba? Burada. Bisikletle gelmez adam. Hadi bin bin bin.
Man, we on a serious mission now.
Hemen şuraya gideceğiz.
Don't sweat it, homie. Everybody in the hood. Wait. Man, you can smell a crack den a mile away.
Şekil.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Şimdi burası biraz zor. Adamlara falan da alacağız.
Good afternoon, baller dope pushers.
Olay çıkaracağız.
Grove Street.
Grove Street going down.
Ninja these motherfuckers.
Lan şey almamışız, yuh ya. Vurma.
Take that, huh, motherfucker?
Yani kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun? Lan çekil. <laughs> Adamımı vurdum.
It's on now.
Tam başka adam mı yok?
Hey.
Vur. Ha.
What you mean?
Ne olmuş o ya? Yemiş yemiş. Şuna bak.
Give up, homeboy.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
I'm trying to work.
Ne biçim bir yermiş. Bak bu.
Raise the fuck up out my...
Yeah, it's on now, punk.
Ya böyle yığılırsın. Hızlı gidik kejciler. Her neyse çıkalım buradan. Bitti zaten.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
For sure, homie.
Hemen buradan kırarak.
And what's more, you ain't run out on me.
Aa.
Time change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
And I warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Bize herhalde para verir.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Tamam boş ver, para ver.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
Ya ne saygınlığı. Tamam eve gireyim. Şey yaparım. Sonlandırayım bölümü. Kaydedip. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.